Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Daha demin Murderer'dım. Herkes um, bayağı kişi öldürdü. Onlar da beni öldürdü. Evet. Çok saçma. <laughs> Evet. Hatta en saçma şey bu arkadaşlar. Oh.
Hocam, hocam.
Ya oturma yok mu? Şu oturmam olsaydı şu anda.
Ah!
Burada.
Kalbim. O
Kardeşim kalbim diye bağırınca ben. Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Ya çıksana. Çık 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 çık. Ya ben azıcık oynuyorum. Hmm. Hello. Huhu. Kaç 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 kaç. Kaç. Victory. Na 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 na. Obali obali oh oh yandım. Arkadaşlar bu arada um, kardeşimle P E S oynama, oynamamı istiyorsanız bu videoyu tamı tamına on like gelsin. on, on bin değil on. O T Bu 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 bu.
Dördüncü golü yedim ve sıfır hala. Ben sana de dedim botlar pro diye. Eren nasıl maçtan çıkıyorduk?
Maçın bitmesi lazım.
Neyse vereyim şunları da.
Hop.
Şu ben vereyim de dört, dördü ben kendim beş yaparım da biraz.
Azıcık da böyle. Azıcık da böyle. Oh. Oh. Yandın yandın. Oh. Oh.
Kendimi salayım şunlara. Bu arada ben boşa oynuyorum ama şimdi görecekler.
Kalan pil yirmi yirmi kalan.
Kaleci niye kayıyor bu arada adama? Bu oyunda bir hile oldu sanırım. Kaleci adama kayıyor.
Azıcık da böyle. O.
Bak ben oradan kayıyorum.
Azıcık da böyle.
Kalecinin arkadan koşuyor.
Hop hop. Azıcık da böyle.
Kayıyor adam.
Hop hop. Hop hop. Azıcık da böyle.
Gol gol gol.
Hop hop. Dın dın. Acaba murderer olacak mıydı Eray? İno. Hay ben bu İno'nun.
Gülme.
Evet yine arkadaşlar Ino en iyi.
Neyse böyle.
Um, arkadaşlar Ino um, katil demektir. Şakasını diyorum bu arada. Ino katil demek değildir, masum demektir kardeşim.
Neyse ben böyle. Şarjım olsun.
Hop hop yandan yandan.
Dur, dur. Geri şarjımı açayım mı?
Arkadaşlar bıçak atmayın lütfen.
Açıyorum. Allah.
Şöyle. Bakın.
Dur şunu kapatayım. Isınmış da ben çok.
Ay, her yere. Ha, victory. Victory. Ama ben öldüm. Salak yanı bu.
Açarım.
Tamam.
Sen açmayı biliyorsun hadi. Oha! Ultimate şey!
O bizimki değil.
Buradan girelim. Hemen kardeşim hemen girelim. Varsa ama
Ben açamıyorum Fuki. Arkadaşlar o zaman biz haritayı falan oynayıp gelelim. Ee, arkadaşlar şu anda gelmiş o.
giriyor.
Gelmişizdir. Furkan sakın bir şey. Şimdi kat. Hayda.
Hayda hayda dünya.
Allah'ım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, bu şarkıyı söyledikten sonra buraya geliyoruz arkadaşlar.
Açılıyor.
Evet. O şarkıyı söylemeniz, söylemeniz lazım acil.
Beş falan
O şarkıyı söylerseniz beş.
Zıplayabilir mi?
Lan ne diyorsun? Canım. Ee, arkadaşlar ee, şu an
Neyse on. Neyse.
Aa! O katilin o katil Allah top etme. Evet bunu diyoruz.
Ve P S on altıda giriyor.
Ho ho ho.
Şimdi sen iki dakika şarja tak.
F R yazdım, evet. F R yazdım. Evet, evet, evet. Evet, F R yazdım. Arkadaşlar bu arada birkaç gün içinde yeni telefonu geçeceğim. Sen anan yani. Tamam mı kardeşim? Sen anan yani. Bunu bilmediğim sanmayın arkadaşlar, bu gizli bölge. Buradan da çıkışını da biliyorum. Böyle şöyle şöyle kardeşim kardeşim. Şöyle yapıyoruz ve F P S. Arkadaşlar göstereyim. Mesela ben şu anda böyleyim ya. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Yerimi değiştiriyor kardeşim. Videomuz on dakika. Videomuz bayağı uzun olacaktır. Lütfen videomuza like atıp abone olmayı unutmayınız. <laughs> Evet, like atıp abone olun. Kardeşim ya hangisi daha güzel arkadaşlar? Bakın bu adamın kimi? Durun. Böyle. Bu adamın kimi yoksa benim şu yanımdaki kırmızılı. Yorumları yazın bakayım. Benimki en yakışıklı adamdır. Bak bak bak. O rozetime bakın. Bununki Adidas giymiş. Benim şerif bakın. Ama adamın da karton yürüyüşü var. Hayal bin Robux'lu bin Robux'luk yürüyüş de çok güzel ama bu kaç price diye. Arkadaş beş yüz Robux beş yüz Robux diyor, ben kaçar. Kardeşim daha benim dört yüz elli Robux'tan fazla Robux'um olmadı. Hala diyor ki dört yüz beş yüz Robux. beş yüz Robux'um olsaydı girerim adamaya, Guardian Leon Pet'i alırım. Guardian Leon Pet geldi ya, yeni pet lazım ya. İşte onu alırım kardeşim. O mu bu mu? O mu bu mu?
Senin bıçağın niye öyle?
Ee, kardeşim neden öyle? Ee, bilmiyorum. Na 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 na.
Yeni bıçak mı aldın?
Sence?
Bence hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Yine olduk. Yeter.
Ben bir gireyim, murder'lı olayım, herkesi öldüreyim. Seni o zaman sona bırakayım, tamam mı? Seni sona bırakayım, tamam mı? Görsen de öldürmeyeyim seni.
Tamam.
Ama önüme çıkma he. Saklan. Sen saklan. Saklandığın yeri bana söyle.
Hop yanından.
Sonra ben bitti herkes.
Öyle olmaz, öyle olmaz, öyle olmaz.
Bitti herkes dediğim an sen çık sonra.
Arkadaşlar bakın şimdi izleyin. Hop.
Ben de senin olduğun yere. Murder Mystery ikiye ben de giriyorum.
Furkan buraya gel.
Oha, doksan k kişi oynuyor. Giriyor.
Furkan gir.
Oyun niye öyle dedin? Niye böyle acayip cevap verdin bana?
Ya buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Kesin üstünden oraya zıplayacak.
Gel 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 gel. La dursana yerinde.
Durmuyor, yok onlar gıcık.
Gelsene buraya kardeşim, buraya gel, buraya.
Oraya çıkılmıyor ki. Oraya çıkılma yasak ki.
Ayağı kıracağız. Şimdi küfür mü edeyim, ne yapayım bilmiyorum. Gel kardeşim. Gel.
Et küfür, sıkıntı yok.
Gel buraya gel. <gasps> İçeride birisi öldü, dışarı çıkıyor. Dışarı çıkacak yüzde yüz.
Öldüm. Bay bay. Bye. Öldüm. Oha, tipe bak. Aha.
Senin Aa!
Görünmez ölen çocuk. Ben geldim mi?
Bıçağa bakın. La şaka yapıyorum.
Geldim mi?
Ne godly bakayım, buna bakayım. Ben sana bin Robux, bin yedi yüz, bin yedi yüz Robux veririm.
Ben geldim mi? Bir bak. Ben geldim mi? Dur bir bak.
Hemen kardeşim bakıyorum. Um, evet gelmişsin arkadaşlar. Kardeşim şu kızın kafası. Bak şu. Şu anda hareket. Bak şu. Şurada göstereyim. Kardeşim hadi insene aşağıya. Arkadaşlar bu arada yani sesi size gelmeyecek.
Dur dans edelim gel.
Oyun victory. Vurdu. Vurdu mu? Vurmadı mı? Ağzını mı kırdı? Ne yaptı?
Ben dans ediyorum. Yanına gel dans et.
Gel gel buraya gel. Malawi'den tırsıldım.
Gel şurada dans edelim gel.
Üçünün de kafası aynı.
Aa benim bıçağım normal. Silahım da normal benim.
Aa, buradan geliyoruz hotel.
Senin de bıçağın
House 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 house. Ya da hotel house.
olsun abim olsun. Herkes olsa seçti. Ne oldu he?
France derken France. Hmm, işte minikler.
Eğer yürüyüşüme bak. Yeni yürüyüşüm.
Yani nasıl? Çok da Yo.
Herkes böyle yürüyor, değil mi? Çünkü ben aldım.
Ve
Şerif ben ısındım. Valla. Bak saniye olsun.
Aa, gösterme gösterme bana. Görme bir daha da. Bakma.
Ben gördüm ki seninkini. Şerifsin. Beni koru.
Herkesin.
Tamam mı? Beni koru lütfen. Ben katil değilim var ya. Birisi ölmüş, katili buldum. Kız.
Biliyorum.
Kız onu vur. Onu vur. Vursana. Öldün mü? Öldüğün zaman söyle.
Hı-hı. Hop hop.
İzliyorum şu an kızı.
<gasps> Vurdu. Kanka gel al.
Dur onun. Dur.
Hmm, tamam arkadaşlar, yeni oyunda bay bay. Yeni oyunda.
Geliyor mu? Benim olduğum yere bak.
Furkan öyle hadi. Aa, tamam. Furkan şeye gel Furkan.
Hı.
Um, hadi öyle video kapanış yapalım hadi.
Hı.
Hadi gel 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 gel.
Ölmeyeceğim dur.
Tamam ben tek mi yapayım o zaman?
Aldım silahını.
Arkadaşlar görüşürüz. Durun yerine. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.